Size bir kardeşimizin gördüğü bir rüyadan bahsedeceğim ama önce Regaib Kandili gecesi çekeceğimiz bir zikir söylemek istiyorum. Regaib gecesi yatsı namazımızı kılıyoruz, normal tesbihatımızı yapıyoruz. Sonra şu esmaları on bir kere çekiyoruz. Ferdun, hayyun, kayyumun, hakemun, adlun, kuddus. Sonra otuz üçer kere şu zikirleri çekiyoruz. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. İz nada rabbuhu enne messeniyed durru ve ente erhamur rahimin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya baki entel baki, ya baki entel baki. Regaib gecesi bu tesbihleri çekip peşine dua ederseniz Allah o duayı cevapsız bırakmaz. Şimdi gelelim rüyaya. Dün büyük dua canlı yayınımıza yaklaşık altmış bin kardeşimiz katılmıştı. O katılanlardan birisi gece rüyasında bir Allah dostunu görüyor. Dua halkanızda çok ihlaslı insanlar vardı. Onların hürmetine Allah senin duanı kabul etti diyor o kardeşimize. İşte bu toplu duaların böyle bir tesiri var. Yüz binler bir araya gelince o dualar reddolmuyor. Bu yüzden biz yine Regaib gecesi yirmi iki otuzda canlı yayında dua edeceğiz. O canlı yayına da yine altmış bin kardeşimi bekliyorum. Sizden de bu canlı yayını çevrenize haber vermenizi rica ediyorum.